Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Ekonomik takvimde yurt içinde merkezi hükümet borç stoğu, tüketici güveni, yurt dışı üretici fiyat endeksi ve tarımsal girdi fiyat endeksi yer alıyor. Bunun dışında Merkez Bankası ve B D D K'nın haftalık bültenleri yayımlanacak. Küresel tarafta A B D'den haftalık işsizlik maaş başvuruları ve istihdam rakamları izlenecek. Piyasaların merakla beklediği Nvidia bilançosu açıklandı. Şirket yılın üçüncü çeyreğinde elli yedi milyar dolar gelir elde ederek piyasa beklentilerini aştı. Hisse başına kârda bir nokta otuz dolar ile bir nokta yirmi beş dolar olan tahminlerden iyi geldi. Hisseler açıklanan finansalların ardından yüzde altı yükseldi. Yapay zeka hisselerine olan endişenin azalmasıyla küresel piyasalarda da pozitif bir performansa geçildi. Bunun dışında piyasalar dün F E D tutanaklarını takip etti. Tutanaklar üyeler arasında görüş ayrılığının sürdüğünü ortaya koydu. Bazı üyeler Aralık ayında faiz indirimi yapılması gerektiğini savunurken bir kısmı bir süre daha sabit bırakılması gerektiği görüşünde. Yurt içine baktığımızda risk iştahın oldukça yüksek olduğu on dokuz Kasım işlemlerinde BIST yüz endeksi günü yüzde bir nokta altmış üç değer kazancıyla on bin dokuz yüz üç puandan tamamladı. Bankacılık endeksi yüzde üç nokta yirmi sekiz, holding yüzde bir nokta yirmi dört oranında değer kazandı. Hacimde Türk Hava Yolları en fazla para girişinde Akbank ilk sırada. Altın fiyatları Fed'in faiz indirimine gitmeyeceği beklentilerinin güçlenmesiyle hafif geri çekildi. Ons altın yeni güne dört bin yetmiş dolardan, gram altın beş bin beş yüz elli lira sınırından başlıyor. Goldman analistleri ons altın iki bin yirmi altı yılının sonunda dört bin dokuz yüz dolara ulaşacağını öngördü. Bu da mevcut fiyatların yüzde yirmi bir üzerini işaret ediyor. Dün rekor seviyeyi test eden gümüş fiyatlarında da hafif bir geri çekilme söz konusu. Ons gümüş elli bir dolardan işlem görmekte. Bitcoin seksen sekiz bin dolara geriledikten sonra şu dakikalarda doksan iki bin dolardan işlem görmekte. Sert hareketlerle belirsizliğin sürdüğü petrol fiyatları ise yeniden altmış doların altına inmiş durumda. Herkese güzel bir gün diliyorum efendim. Bol kazançlar.